İlk bilgisayar hatası gerçekten bir böcek miydi? Evet. bin dokuz yüz kırk yedide Mark ikiye sıkışan güve bug olarak kaydedildi. Beğen ve abone ol. elli iki kartı karıştırmanın olası sayısı ne kadar büyük? elli iki, yaklaşık sekiz çarpı on üzeri altmış yedi, evrendeki atom sayısından bile fazla olduğu söylenir. Mikrodalga fırın nasıl keşfedildi? Radar mühendisi Percy Spencer cebindeki çikolatanın eridiğini fark etti. Teflon tavalar neden yapışmaz? P T F E çok düşük sürtünmelidir, yapışmayı büyük ölçüde azaltır. Sıvı zırh diye bir şey var mı? Evet, kesme kalınlaşan sıvılar darbede, katı gibi davranır. İnternetin ilk mesajı neydi? bin dokuz yüz altmış dokuzda login denenirken sistem çöküp sadece L O gönderildi. Q R kodlar neden kare? Köşe işaretçileri tarayıcının hizalama ve yön tespitini kolaylaştırır. Beğen ve abone ol.